Evet sayın seyirciler, şimdi mükemmel atlama yarışları şampiyonu Alperen'e döneceğiz. Evet, birazdan dönüş yapacağız. Kendisine dönmek için çok garip yollardan geçeceğiz. Ve size bir duvar resmi gösteriyorum. Evet baylar bayanlar, karşınızda biri var. Adınız ne?
Ee, Alper.
Soyadınız?
Ee, soyadımı hmm, bilmiyorum. Toy.
Tamam, şimdi e, babanızın adı ne?
Ee, Kerem.
Annenizin adı ne?
D.
Peki annenizin adı ne?
Ee, ne? Numara.
<laughs> Aferin sana, tamam, çok güzel. Evet yarış severler, birazdan yarışımıza geçeceğiz spor severler.
Evet.
Elif'le reklamlar. Evet. Evet sayın seyirciler, şu anda Elif'le çok güzel bir gün geçiriyoruz.
Evet, evet.
Elif Bey, Elif Hanım nasılsınız? Elif Hanım ne yapıyorsunuz? Elif Hanım üstüme çıktınız az önce. Az önce üstüme çıktın.
Evet, ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi başlayalım. Evet Alp. Şimdi atlayacaksın. Şu Elif'i de bir alalım şuradan ya. Bir çekil yavrum, çekil, çekil.
Hı hı.
Evet Alp. Birazdan atlayacaksın. Atlamana başlayacağım zaman başla diyeceğim. Tamam, çok. Başla. Başlama başlama. <laughs> Çok güzel oldu bu. Ne zıplayacaksın? Bu kayıtta. Evet şimdi sevgili spor severler. Yanımızda bu maçta mükemmel performans göstermiş olan Alp var. Alp Bey, düşüncelerinizi alalım. Neyse boşver. Tamam.
Evet.
Evet sayın seyirciler, şimdi Elif'e dönüyoruz. Elif. Yürü git Elif. Evet Alp Bey, maç sonu düşüncelerinizi alalım.
Verdim.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Ee, dizlerim vardım diyorum.
Güzel zıpladın mı Alp Bey? Alp Bey.
Evet.
Gerizekalı mısın?
<laughs> Evet.
Tamam. Bu kadardı Alp'ten.
Hayır.
Alp'in suratına bakın şimdi siz. Siz Alp'in suratına bakın. Evet Elif Hanım, ne düşünüyorsunuz? Kızım gitme. Elif gitme. Elif. Elif. Bakayım kayıtta mı? Kayıtta. Evet sevgili spor severler. Şimdi sizlerle bu maçın sonuna gel. Yürü git. Yürü git. Şimdi sizlerle bu maçın sonuna geldik. Bir başka güzel maçta görüşmek üzere.
Hayır.
Hoşçakalın.
Hayır.
Ne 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 ne.
Dame tu cosita, ay toma. Cosita, cosita, dame tu cosita, ay toma. Cosita, dame tu cosita, ay toma. Cosita, cosita, dame tu cosita, ay toma. Cosita.
Wow, baby, tú me tienes como loco, my lady. Cuando tú lo mueves, tú me pones crazy. Así que mueve ese bam bam, baby. Ok, dámela, dámela pa' aquí, dame pa' llevar. A mí me gusta como tú lo meneas. Muévete ese bam bam y grita.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Dame tu cosita, ay, toma. Cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma. Cosita, dame tu cosita, ay, toma. Cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma. Dame tu cosita.